Bana bak Gagarin. Yanlış yapıyorsun. Bizi esir alabilirsin ama arkamızda 70 milyon Türk halkı var. Bunun hesabını veremezsin. Bak bırak bizi.
Bırakacağız dedik ya lan. Niye acele ediyorsunuz?
750 versek abi.
Sus! Allah'ın cücesi. Senin paran geçmez artık.
Nobody moves! You surprised us, Gagarin. You Turks are used to have a finger in everything.
Well, you haven't surprised me at all, Moshe. Besides, I believe it's your thing, have a finger in everything.
Yes. Maybe this our only common point.
İyi günler beyler.
Yok daha neler. Bu Ajan Kartal değil mi?
Ta kendisi. Köstebek Kartal. Demek sen de sattın bize ha? Senin bu Mossad ajanlarıyla ne işin var? Sen bizim ajanımız değil misin lan?
Sen öyle san canım. Money talks, shit walks.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi SPP? Bu ajanlık işleri falan bitmiş abicim. Filmlerde kalmış.
Rocket Club!
Nadia, это конец. Dobroski.
Oley be, Ahmedov geldi. Sit down, sit down.
Stay it, stay it!
Abi ben de Türk'üm.
Ben de Japon.
Ay seni şerefsiz köstebek. Utanmadın mı lan bizi gambazlamaya ha?
Ama SPP yanlış anlıyorsunuz efendim.
Hala konuşuyorsun bir de utanmadan. Ahmet ol, bizi gambazlayan puş köstebek buymuş.
Sen onu bize bırak.
Benim anam Azeri'dir.
Ben senin izzetli ananı avradını...
Selma'cığım.
Efendim?
Ben düşündüm de operasyonda göstermiş olduğun üstün başarı ve performanstan çok etkilendim. Bu bağlamda sana kartımı vermek isterim. Üzerinde telefon numaram, faks ve e-mail adresim var. Hani belki mailleşebiliriz de diye düşünüyorum.
Peki, neden olmasın?
Gel bir öpeyim seni ha.
Gülizar.
Söyle.
Sen olmasaydın asla başaramazdık. Seni tanıdığım için çok mutluyum.
Asıl ben seni tanıdığım için çok mutluyum.
Benim sayın nazırım, sayın baş nazırıma selamımı iletin. Hayırlı yolculuklar.
Baş üstüne, sağ olun.
Benim güzel Ahmedov kardeşim. Her şey için teşekkür ederim size.
Sen benim balamsan pipi yerde. Hadi artık sizin gitmeniz gerek. Polis geliyor.
Siz ne yapacaksınız?
Sen bizi boş ver, siz gitmenize bakın. Onların içinde eski bir KGB'li vardır nasıl olsa. Biz başımızın çaresine bakarız.
Bakanım izninizle. Acele edelim.
Baloncu! Balon! <laughs> Alın bakalım çocuklar. Benden size bayram hediyesi ücretsiz. Hadi. Dede bir balon vereyim torununa götür ya.
Başlarım şimdi dedenden lan. Tanımadın mı? Müdürün Fahrettin. Hı?
Müdürüm ne kadar değişmişsiniz. Tanıyamadım.
Nerede PP7?
Pipi buralarda bir yerde müdürüm işte şurada.
Hah, çok önemli bir şey görüşmemiz lazım. Gel.
Şiracı geldi. Şiracı. Oğlum SPP, bu şıra içinde çok güzel para var ha.
Balon işi de öyle pipi yedi sorma.
Bu bey amca kim?
Müdürümüz Fahrettin.
Müdür. Fahrettin müdürüm. Vallahi bravo. Cüneyt Arkın gibi olmuşsunuz. Şıra verin mi?
Bırak lan şimdi sırayı falan. Bırak. Ortalık karıştı. Konuşmamız lazım. Hadi yürüyün benimle. Gelin. Gel.
Hayırdır müdürüm, tedirgin görünüyorsunuz.
Evet, tedirginim. Durum bildiğiniz gibi değil. Pak Panter Teşkilatı deşifre oldu.
Deşifre mi oldu?
Evet.
Peki ne yapacağız müdürüm?
Alın bu çipi. Güvenli bir bilgisayarda açın. İçindeki bütün bilgileri uygulayacaksınız. Belki de şu anda bizi takip ediyorlar. Yürüyün. Çocuklar, size son kez bir şey söyleyeyim. Hayatımız gerçekten tehlikede. Ateş ediyorlar! Ateş ediyorlar! Allah! Ateş ediyorlar!